Herkese merhabalar. Peygamber Çizgisinde'nin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bir süre ara vermiştik. Tekrardan devam ediyoruz. Bugün yine sünnetler konumuz. Ee, yedi tane sünnetimiz var. Hüsna ve Nesibe bu yedi sünneti çizerek anlatmaya çalışacağım. Bakalım Hüsna ve Nesibe ne kadar hızlı bir şekilde bilebilecekler. Kızlar, e, kendinizi tanıtmak ister misiniz?
Merhaba, ben Hüsna. Tanıştığımıza memnun oldum. I hope you liked the video.
Merhaba, ben Nesibe. Umarım güzel bir video olur.
Süper. O zaman hazırsanız, e, ve heyecan doruktayken bir başlıyorum.
Pazartesileri oruç tutmak. Hayır, bir dakika. Oradan nereye geldim ya? <laughs> Özür dilerim. Çok şey oldu. Ölüm tarihi gelince. Aa, ölüleri ziyaret etmek. Ölüler için Fatiha okumak.
Mezar
Evet, aslında ölüleri ziyaret etmek diyebiliriz. Ee, ölümü hatırlamak için sık sık kabir ziyaretinde bulunmak. Ölümü ve öldükten sonra ceset ve kemiklerin çürümesini hatırlayın. Ahiret hayatını isteyen dünya hayatının süsünü terk eder diyor Kıyamet Suresinde. Ee, kim ölümü çokça hatırlarsa Allah onu sever. Bütün zevkleri kökünden yok eden ölümü çokça hatırlayınız. Evet, ölümü hatırlamak gerçekten bizim için önemli. Ee, özellikle bu kadar dünyaya gömüldüğümüz bir hayatta. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı kızlar? O zaman bir sonrakine devam ediyorum. Bakalım bilebilecek miyiz? Bunu çok, e, yapanlar var.
Hacamat yaptırmak.
Evet, aynen öyle. Hacamat yaptırmak. Ee, Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem uyguladığı ve bir şifa vesilesi olarak tavsiye ettiği hacamat tamamlayıcı bir tedavidir. Mutlaka bir hastalık olduğundan değil, hastalık gelmeden önleyici hekimlik maksadıyla da yap- yaptırılır. Kan, deri, enfeksiyon, solunum ve genetik hastalıklar gibi daha birçok rahatsızlık için tavsiye edilen bir şey. Ee, yaptıran varsa, e, bunun, e, bereketini, bunun, e, güzelliğini belki görmüştür. Bir sonrakine geçiyorum.
Ticaret.
Gibi ticarette ne vardır? Ticarette ne makbuldür?
Pazarlık. Pazarlık sünnettir.
Ne yapmak?
Pazarlık yapmak.
Evet, aynen öyle. Pazarlık yapmak sünnet. Ee, çok güzel Nesibe.
Pazarlık yapmamak sünnet değil miydi?
Yok, pazarlık yapmak.
Yapmak sünnet.
Yani o malı aslında, e, değeri kadar bir, e, fiyata alabilmek. E, onun için ııı, uğraşmak. Yani kavga etmek manasında değil burada pazarlık yapmak. Hani, iii, indirmeye çalışmak birazcık daha. Bir sonrakine geçiyorum. Bu sünnet bilimde de vardı. N O O R E V E R videolarımızda Hüsna hazırlıyor. Evet. Evet. Bence
Yol üzerindeki şeyleri başkaları için kaldırmak.
aynen öyle, aynen öyle. Biraz çizim belki iyi olmamış olabilir. Yoldaki engeli kaldırmak ve ayağa takılabilecek şeyleri kenara koymak. Bir sonrakine geçiyorum. Evet. Bir şeyler tahmin ediyor musunuz?
İlgili bir şey ama yemekle ilgili birçok hadis var. Hangisi?
Evet.
Ee, misafir almak, misafirperver olmak.
Ee, o değil. Burada çizdiğim şeylere dikkat gö- edebilirsiniz. Burada bir kopya var aslında.
Yemek yiyecekken e, sana en yakın insanları yani aile fertlerini çağırmak mı oluyor?
Hayır, o değil.
Sofra adabıyla alakalı bir şey mi?
Tahmin edebildiniz mi? Aklınıza bir şeyler geldi mi?
Midenin üçte birini yemekte doldurmakla alakalı bir şey mi?
Hmm. O da değil. Burada mesela, e, göz teması kurulan yerlere bakabiliriz.
Göz hakkına girmemek,
O da değil.
Ee, kendi önündekine.
Evet. Yemek yerken kendi önünden yemek ve başkalarının yediğine bakmamak. Nesibe çok iyiydi. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, bir sonraki sünnete geçiyoruz. Aslında hani düşününce günlük hayattan, çok günlük hayattan şeyler ve küçük gördüğümüz detaylar ama her biri birer sünnet. Ve aslında, e, nasıl ahlaklı bir insan olmamız gerektiğini, dünya ahlakını bile bize öğreten kişi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, son sünnet hazırsanız.
ağaç dikmek,
O değil.
Buğday.
Sadaka verme.
Benzer bir şey, vermekle ilgili bir şey, evet.
Komşularınla kendi elindeki şeyleri paylaşmak.
Paylaşmak, evet. Paylaşırken ama buradaki ikisi arasındaki fark ne? Neden bunu değil de bunu veriyor?
Eşit bir şekilde şey yapmak, paylaşmak ya da yoksullara yardım etmek.
Eşit değil. Ee, bununla bunun arasındaki fark ne?
Adil. Biri çok, biri az.
Aynen öyle. Paylaşırken hangisini?
Çoktan aza koymak mı?
Ee, paylaşırken çok olanı diğerine vermek. Ee, yemek de olur bu, ganimet de olur. Bu uhuvveti çok geliştiren ve insanlar arasındaki bağları çok kuvvetlen-, kuvvetlendiren bir şey. O yüzden paylaşırken azı değil çoğu, mesela işte kardeşinizle pasta bölüşürsünüz ya, bir dilim kalmıştır, son dilim. Tam ortadan ikiye kesersiniz eşit olsun diye. O bir dilimi büyük kesmişsinizdir. O çok olanı işte, e, kardeşinize vermek gibi. Bunun gibi, e, günlük hayattan şeyler aslında. Evet, bir Peygamber çizgisinin bir bölümünün daha sonuna geldik. Gerçekten çok güzel bir bölümdü. Kızlar, e, bütün tahminleriniz için teşekkür ediyoruz. Bizi takip etmeyi, Peygamber Efendimiz'i çizerek anlatırken, e, onun sünnetlerini, onun hadislerini, onun yaşadığı şeyleri çizerek anlatırken bize katılmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. E, kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.